S yirmi üçe hoş geldiniz. Bugün sizinle ByTRMods ekibi tarafından tasarlanmış ve geliştirilmiş olan S yirmi üç mod paketini inceleyeceğiz. ByTRMods ekibi iyi seyirler diler. S yirmi üç geniş bir yapıya sahip olup elliden fazla modu bir arada stabil bir şekilde sorunsuz çalıştırıyor. S yirmi üç bariz bir şekilde F C yirmi dördü canlandırmakla beraber F C yirmi dört gibi geçen sezonki güncel Süper Lig'i içinde barındırıyor. Bunun yanında geçtiğimiz sezonun güncel gruplar ve güncel teknik direktör yaması da bu yamaların yanında yer buluyor. Bunların yanında güncel transfer yaması ve A milli takımımız ve Seri A lisans yamasının yanında Ziraat Türkiye lisans yaması da paket içerisinde yer buluyor. S yirmi üç görsel anlamda kaliteli bir yere sahip olmakla beraber günümüz iki bin yirmi beş forma yamasını da içerisinde barındırıyor ve şunu da söylemeliyim ki paket içerisinde bulunan formalar hem Süper Lig'i hem de Avrupa takımlarını içeriyor. Ayrıca yüzüncü yıl forma yaması da pakette yer buluyor. Ayrıca kariyer modunu severek oynayan kullanıcılarımızı düşündük ve menejer kovulmasın modunu da pakete ekledik. Bu mod sayesinde menajeriniz artık sebepsizce kovulmayacak, bunun yanında menajerinizi dilediğiniz gibi düzenleyebileceğiniz bir mod daha ekledik. Unlock Menajer modu menajerinize iki binden fazla ayakkabı, kıyafet ve birçok aksesuar ekliyor ve bunları dilediğiniz gibi kullanmanıza izin veriyor. Menajerinizi dilediğiniz gibi giydirebilirken dilediğiniz gibi de düzenlemenize izin veriyor. Menajerinizi gerek oyun içinde gerek oyun dışında genel bilgilerine kadar her şeyiyle düzenlemenize olanak sağlıyor. Oyuncu kariyeriniz için de ayrıca bir mod ekledik. Eklediğimiz bu mod oyuncunuza yüzlerce yeni krampon eklemekle beraber binlerce aksesuar eklemenize olanak veriyor ve oyuncunuzun gerek reytingleri gerek genel bilgilerinin kontrolünü sizin elinize bırakıyor. Bunların yanında kariyer modunda kullanabileceğiniz birçok çim desenlerini içeren çim yamasını da pakete dahil ettik.
Daha iyi bir atmosfer havası yaratmak adına zeminin kalitesini arttırdık ve grafik modunu da pakete dahil ettik ve kale ağları renk yamasını da bunun yanına ekledik. Ayrıca Süper Lig Scoreboard yamasını unutmamakla beraber lisanslı T V logolar ekledik. Bunlarla beraber dört büyüklere yeni atkı bayraklar olmak üzere yeni bannerler ekledik. Bunları en baştan çizip oyuna aktardık. Bunların yanında dört büyüklere gerçek gol ve tezahürat yamasını da ekledik. Tüm bu modları eklemekle beraber dört büyüklere özel amblemler ekledik. Bu amblemlerle ligada oynuyormuşsunuz gibi bir hava katıyor mevcut olan Süper Ligimize. Süper Lig oyuncularının mini yüzlerini güncel takımlarıyla uyumlu hale getirdik ve mini yüzlerin kalitelerini H D kaliteye çıkardık. Ayrıca dört büyüklere gerçek oyuncu yüzleri eklemekle beraber birçoğuna dövme de eklemeyi unutmadık. Paket içerisindeki özel gol müziklerini de hatırlatalım. Mauro Icardi için Aşkın Olayım gol müziğini de ekledik. Arayüzü geliştirdik ve sizin için özenle kullanabileceğiniz altı adet menü yaması ekledik. Bu menü yamalarından birçoğu F C yirmi dörde emişsiniz gibi bir hava katacak. Ayrıca Süper Lig'e eklediğimiz üç takım için yeni formalar, yeni atkılar, yeni bayraklar eklemekle beraber saha içi bannerlere de paketimizde yer verdik. Eklediğimiz üç takımın oyuncularını ekleyip bunlara H D kalitede mini yüzler ekledik ve saha içi yüzleri de gerçeğe yakın hale getirdik. Burada sayamayacağım birçok modu paket içerisine eklemekle beraber paketi kullanıma hazır bir hale getirdik. Yapmanız gereken tek şey S yirmi üçe sahip olmak. S yirmi üçe sahip olmak için Discord sunucumuzu ziyaret etmeyi unutmayın. ByTRMods ekibi iyi oyunlar diler.